Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Instagram hesaplarınızı güzelleştirebileceğiniz güzel bir platformdan bahsedeceğim. Ama şunu da bilgisini vermek istiyorum. Bunlar sadece tanıtımdır dostlarım. Burada gözümde çarpan kısım takipçi yayın platformunu inceliyoruz. Instagram takipçi için Instagram beğeni için arkadaşlar bu platformu kullanabilirsiniz. Günlük 1550'den fazla takipçi. Günde 10 dakikada arkadaşlar. Bu arada şöyle güzel bir kısmı var günlük arkadaşlar 10 dakikada bedava 150 takipçi. Günlük 10 dakikada bedava 250 beğeni. Her dakika ücreti saltıyorum. Hemenlar Instagram unfollow kısmı gözümüze çarpıyor. Burada arkadaşlar girip platformu inceleyebilirsiniz. Instagram paketlerine göz atma kısmına gelecek olursak da şu anda arkadaşlar Instagram takip satın al kısmında 1000 Instagram takipçi fiyatı 35 TL, 2500 Instagram takipçi 70 TL, 5000 Instagram takipçi 175 TL dostlarım. Şu anda indirimde gördüğünüz gibi havale EFT ve kredi kartı alabileceğinizden bahsediyor. Ama dediğim gibi kesin getirim yatırım değildir. Beğeni kısmına gelecek olursak 250 Instagram beğenisi şu anda 20 TL, 500 Instagram beğenisi 45 TL, 1000 Instagram beğenisi 70 TL dostlarım gelip bunlarda da sizin hoşunuza giderse satın alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kısım da var. Instagram'da giriş yap kısmına tıkladığımızda gelip arkadaşlar oraya kullanıcı bilgilerinizi girmemiz gerekiyor. Ben zaten girmiştim. Kullanıcı adımı ve şifremi girerek hesabıma giriş yapmış oldum. Şu an seyir marşları kısmında mesela beğeni gönder kısmına tıklayalım. Şu anda ücretsiz aktarımız var. Benim şu an hesabım burada. Mesela gelip arkadaşlar ben bunun linkini kopyaladım. Hemen gelip buraya buraya yapıştırıyorum. Gönderiyi bul dedim. Gönderiyi buldu. 10 tane beğeni ses Şu an ücretsiz gönderimi başlat diyorum. Şu anda gönderimi başlatıyor. Ve arkadaşlar anında direkt beğeni sayılarımıza gelmiş oluyor. Zaten size hepsini göstereceğim. Şu anda mesela bir kullanıcı beğenmiş oldu. Geriye 9 tane beğeni kaldı. Aynı zamanda Instagram'a girdiğimizi de hemen şöyle göstereyim. Sayfamızı yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bildirimler gelmeye başladı. Şu an beğeni sayımda arttığını gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Size gelip bu şekilde arkadaşlar beğeni atabilirsiniz. Takipçi kısmına gelecek olursak da Buraya da arkadaşlar gelip kullanıcı adınızı girmeniz gerekiyor. Ben kullanıcı adımı hemen buraya yapıştırdım. Kullanıcıyı bul dedim. 50 tane takipçi arkadaşlar gönderim başlat diyorum. Şu anda 120 tane içerisine arkadaşlar 50 tane takipçiyi göndermiş olacak. Mesela bir takipçi şu an başarılı. Hemen şöyle yenileyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 beğeni ve 2 takipçi gelmiş oldu. Beğeni sayım artıyor ve takipçim de artmış oluyor dostlarım. Size gelip bu şekilde bunları ücretsiz şekilde kullanabilirsiniz. Yorum gönderme kısmına gelecek olursak da hemen arkadaşlar yine buradan gelip yorum için adresimi kopyaladım. Gelip buraya yapıştırıyorum. Gönderiyi bul dedim. Gönderiyi buldu. Burada yorumları isterseniz gelip düzenleyebilirsiniz. Ben düzenlemeyeceğim. Gönderemeyi başlat dedim. Şu anda mesela yorumumuza geldi. Hemen burayı tekrardan şöyle Yenilim Gönüzbük 37 e takipçi 5 beğeni ve 1 yorum geldi. Yorum sayım da artmaya devam ediyor dostlarım. 13 saniye önce geldiğini gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. de gelip bu şekilde arkadaşlar takip gelin platformu kullanabilirsiniz. Hikaye izlenme, video izleme, canlı izleme ve kaydetme gö yani gönderi kaydetme kısmından arkadaşlar işlemlerinizi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle durum devam işte kalmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.